Kayıttayız.
Kayıtta mıyız? Merhabalar. Alo, merhaba.
<laughs> Merhaba. Bana mı merhaba dedin? <laughs>
Evet.
Ben de dinleyicilere karşı konuşuyorsun zannediyorum.
<laughs> E, dinleyicilere ayrı bir merhabam var.
Merhabalar, evet. Ha, ben konuk konuk ben miyim?
Sayın dinleyenler, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Şimdi bugünkü konudan ben bahsedeyim, olur mu?
Bahset, buyur.
Şimdi bugün ilk başta kısa bir WhatsApp, bu yeni işte e, izinler falan, yeni bir upgrade falan geldi. Bunlar bizim verilerimizi kullanma yönündeki bir dayatması WhatsApp'ın. Şimdi bunları bir kısa bahsedeceğiz. İnsanların diğer aplikasyonlara yönelişinden bahsedeceğiz. Sonra genel olarak şey konuşacağız. Kişisel verilerin korunmasından, buna dikkat ediyor muyuz hayatta ya da çevremizde buna uymayan ya da bizi rahatsız eden durumlar neler? Bunları konuşacağız. İlk başlamak ister misin?
Ha, ben söyleyeyim.
Tamam canım, başla.
Ee, şimdi Mark Zuckerberg WhatsApp'a bir sözleşme getirdi. Bu sözleşme insanların kişisel bilgilerini, kişisel verilerini diğer şirketlerle, atıyorum, herhangi bir reklam için dijital ortamda bilgilerimizi paylaşma izni istedi. Eğer kabul edilmezse uygulamayı kullanmayacağız, kullanamayacağız daha doğrusu.
Hı hı.
8 Şubat'a kadar, 8 Şubat 2021'e kadar geçerliliği var. Benim düşüncem, şahsi düşüncem şu şekilde. Zaten bizim kişisel verilerimizi paylaşıyorlardı ama bizim iznimiz yoktu diye düşünüyorum. Ve bu çok eğer çok önemli bir devlet adamı değilseniz bu sözleşme normal vatandaşları çok etkilemeyeceğini düşünüyorum. Ben bu sözleşmeyi kabul ettim. Zaten
Hayda.
sözleşmeyi kabul ettim. Sözleşmeyi kabul ettiniz ya. <laughs>
Peki <laughs> yarın çıkıp senin Latifi götürmeleri yok mu?
Peki FBI'nin helikopterle beni bu teras kattan alması yok mu?
Bence an meselesi.
İşte
O yüzden podcast hemen yapalım. Ben kendi fikirlerimi söyleyeyim izin verirsen.
buyursunlar.
Şimdi benim düşüncem ilk önce insanların hayatlarının bir mahremiyeti olmalı. Belli bir çerçevede, belli bir sınırda insanların bazı verilerinin tabii ki de korunması gerekiyor, saklanması gerekiyor. Hmm, Firmalar bu güveni sağlamalı ve buna bir numaralı kuralları haline getirmeli diye düşünüyorum.
Ha sen şimdi
İkinci olarak WhatsApp'ın yaptığı şey Facebook'la verilerinin ki aynı şirket çatısı altındalar. Facebook'la paylaşması yani gayet aslında anlaşılabilir. Çünkü öyle bir noktadayız ki şu an dijital çağda bizim yaptığımız hatta internette yaptığımız aramaları geçtim. Konuşmalarımız bile bilgisayar ya da telefon açıkken bu konuşmalarımız bile dinlenip bizim daha sonra search yaparken internette konuşmalarımız hakkında reklamlar çıkıyor. Bu boyutlarda. Şimdi kullanıcı tarafından çok böyle masum bir şekilde bakınca gayet güzel gibi duruyor. Neden? Çünkü sen bir şey konuşuyorsun. Yapay zeka senin konuştuklarından sana göre reklamlar veriyor ve aradığın şeyi direkt bulabiliyorsun ya da e, ya da unutmuş oluyorsan.
bu bir hizmet ya.
Efendim?
Bu bir hizmet.
Evet, öyle bakabilirsin işte çok masum bir şekilde. Ama şöyle düşünenler de var insanlar. Benim ne yaptığım, ne konuştuğum kimseye ilgilendirmesin. Kimse bana bununla alakalı reklamlar önermesin. Ben e, şirketlerin kullandığı veri havuzunda olmak istemiyorum gibi şeyler düşünebilirler ki gayet haklılar bu konuda. Böyle düşünmekte özgürler. Benim kendi düşüncem tabii böyle şeylerin nasıl diyeyim verilerin kullanılması çok yani rahatsız edici bir durum ama çok da elzem böyle çok beni işte bunu dava edeceğim böyle çok önemli bir mevzu olarak görmüyorum açıkçası. Çünkü bunun bana ya da insanlara bir zararı olacağını düşünmüyorum. İyi kullanılırsa şirketler tarafından gayet önü açık ve muhteşem bir teknoloji. Yani insanlar biraz bunu düşünürse bu konuda teknolojinin ne kadar ilerlediğini hayretle görebilirler. Yapay zeka konuları gayet Benim ilgimi çeken hayret verici şeyler. Peki insanlar başka WhatsApp'tan şimdi başka uygulamalara geçiyorlar. Görüyoruz. Peki onlar güvenli mi? Bana sorarsan WhatsApp'la eşit derecede güvenli. Yani çok da güvenli değiller. O yüzden insanların bu çabasını da anlamış değilim açıkçası. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani şimdi ben
İkinci bir uygulama konusunda.
Şimdi öncelikle şöyle bir durum var. Zaten biz burada ortamda ne konuşuyorsak eğer internet ortamına bağlı herhangi bir mikrofonlu bir cihaz varsa çevrende bu zaten her türlü database'lere kaydediliyor. Ne konuşursan. İşte bebek bezi, köpek maması, kedi maması dediğin zaman zaten reklamları çatır çatır karşına çıkıyor. İlla ki çıkıyor.
Kesinlikle.
Bu hani WhatsApp'la çok fazla da bir alakası yok. Big data, büyük veri olayı ile alakalı. Onu geçelim. İkinci bir veri. İkinci bir program mı demiştin? İkinci bir kullanma şey mi? Bip veya Telegram var şu an seçenek olarak. Telegram Rusların icat ettiği İngiltere ofisli ama tamam çoğunluğu hatta tamamı Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait bir program.
Hmm,
Telegram güvenli mi? Zannetmiyorum ama Telegram kullanılabilir. Sonuçta onun bir sözleşmesi falan yok. WhatsApp'ın önceki hali ile masum bir şekilde kullanılabilir. Bir de BIP var. BIP de kendi uygulamamız. Türkiye'nin kendi çıkarttığı uygulama, mesajlaşma programı. O da güzel. İkisi de güzel. Ben ikisini de indirdim. İkisine de profil resimlerimi yükledim. Hiç fark etmiyor yani bana göre. Benim insanlarla olan haberleşmemi sağlasın yeterli benim için.
hmm, güzel.
Benim kişisel bilgilerim, WhatsApp'taki kişisel bilgilerim, telefon numaram, adım, soyadım. Bunları herhangi bir bahis sitesinde kullanırsa yapabileceği hareket şu olur. Bana mesaj atar reklam vermek için, reklam için. Ben de üye olmam. Attığı mesajı silerim kalabalık yapmasın diye. Bu kadar.
Peki, peki bir şey sormak istiyorum. Sence sadece senin adın, soyadın ve numaraların kullandığını mı düşünüyorsun yoksa daha da devam var mıdır?
Yok.
Yani atıyorum paylaştığın medya, yani çektiğin fotoğrafı bile.
Vardır tabii canım. Tabii tabii canım, kesin vardır.
Peki bu seni rahatsız etmiyor mu?
Yani rahatsız yani bütün mesela şu an Endonezya'nın herhangi bir arkadaşlık sitesinde benim kullandığım WhatsApp'ta birilerine attığım ya da kendi çektiğim fotoğrafı kullanılmasında hiçbir sakınca yok benim için.
Hı hı.
Ya anladın mı?
Ama genişmiş hocam.
Fake bir hesap açabilirler yani istedikleri kadar.
Genişmiş yani. Bayağı genişmiş. Ne diyeyim ya.
<laughs> Küba'da fake bir hesap açabilirler adıma, soyadıma.
Peki o hesaptan tekrar sana mail atıp <laughs> para istemeleri yok mu? Ülkeye gelmek için.
<laughs> Var. Net var bu arada. Ya o kadar ileri düzey düşünmüyorum ben işte ya. Yani çünkü bunu kabul eden mesela uygulamayı kullanan 1 milyar adam var mıdır? 1 milyar insan varsa var mıdır ya? O kadar yoktur herhalde.
Ne kadar?
1 milyar var mıdır?
WhatsApp'ı mı?
Aynen.
Daha fazla vardır.
Vardır değil mi? Mesela o 1 milyar 1 milyar insanın 800 milyonu kabul etmedi diyelim.
Çok net, çok net vardır.
200 milyon kabul etti. Bu 200 milyon kaç tane? 2 tane Türkiye mi yapıyor yaklaşık? 2,5 Türkiye yapıyor değil mi? Yani bu 2,5 Türkiye kadar insan WhatsApp kullanıyor.
Tabii.
Bu insanların verilerini ne yapabilirler? Yani nasıl bir paylaşım içerisinde? Yani nasıl bir reklam, nasıl bir şey olabilir yani? Ve bu bir de şöyle bir durum var. Ben WhatsApp'ı sildiğim andan itibaren bu sözleşme şeyini yitirmiyor mu?
Yani onu kullanmazsan eğer, silersen WhatsApp'ı ya sözleşmenin bir anlamı kalmaz.
Yani o yüzden istediğim zaman silebilirim yani. Bu da benim kendi elimde. Aslında çok büyütülecek bir durum yok bence. Ama tabii ki kendi uygulamamızı kullanmalıyız. Yani geçeceksek madem hepimiz geçmeliyiz. Yani 1 milyar insan kullanıyorsa 1 milyar da diğer Telegram veya WeChat var Çinlerin yaptığı. Sonra Bip var bizim yaptığımız.
Hı hı.
Yani bunları kullanalım madem. Komple Amerika'yı boykot edermişçesine.
Yani benim önerim şu.
Herkes silsin.
E, tamamen bunların hiçbirini kullanmayıp tekrar dumana dönmek. Bence çok temiz olur. Çok güzel olur.
Ya
Ozon iyice delinir. Yani çabuk yok oluruz. Yani benim düşüncem bu.
duman değil de sabit hatta dönmemiz yok mu bütün herkesin?
Bak o hoş olur. Evet.
Ya böyle her
Hatta sadece ev telefonu olsun. Bir de çağrı cihazları olsun. 90'lar Amerika filmlerindeki gibi. Bize bir çağrı geldi mi hemen eve koşalım. Ya da bir yere koşalım, o şeyi dinleyelim. Bence ha, olur mu? Uyar.
bak komple baz istasyonlarının kalktığını hayal et.
Daha uzun yaşarız.
Yani sadece sabit hat ya.
Belki de ihtiyacımız olan tek şey budur. Sabit.
Bence net yok bu arada. <laughs>
Net Instagram'sız yapamam bu arada ya.
Aynen. Büyük zulüm ya. Külfet külfet.
Hmm. Peki dakikamız kaç hocam?
Bakayım hemen. Şu an 12-13 olmak üzere.
Tam dakikalarımız. E, duralım mı? Bugünlük bu kadar diyelim mi? Yükleme açısından soruyorum.
Evet, bugünlük bu kadar diyebiliriz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey insanların sağlığına dikkat etmesi. Onları tanımıyoruz ama bizim kanala abone olup bu videoları beğenebilirler. Kendi tercihleri.
Tabii.
E, onlara da hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.
Evet, herkes kendine iyi baksın. Herkes kendine dikkat etsin diyorum ben de. Görüşmek üzere.